Merhaba arkadaşlar, son dakika bir haber ile karşınızdayız. Avrupa'da bir ilk yaşanıyor. İzlanda'da tüm koronavirüs kısıtlamaları kalkıyor. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek gündemden haberdar olabilirsiniz. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Sadece Avrupa'yı değil, tüm dünyayı saran Delta varyantı paniği yüzünden aşılama kampanyasını sürdüren ülkeler birer birer kısıtlamalara geri dönme kararı alıyor. Virüs mücadelesinde büyük başarı gösteren İzlanda'da ise flash bir kararla tüm koronavirüs kısıtlamaları kaldırılıyor. Koronavirüs salgını dünyada yayılmaya devam ederken ilk olarak Hindistan'da ortaya çıkan Delta olarak adlandırılan varyant seksenden fazla ülkeye sıçradı ve büyük panik yarattı. Hızlı aşılama kampanyalarıyla yeni vaka sayıları hızlı düşerken ülkeler salgın yasaklarını kaldırmaya hazırlanırken birer birer yeni kısıtlamalara gitmeye başladılar. Delta paniği dünyayı sararken İskandinavya uzak ülkesi İzlanda flash bir karara imza atmaya hazırlanıyor. Ülkenin Sağlık Bakanı tarafından bizzat yapılan açıklamaya göre İzlanda tüm koronavirüs yasaklarını ve geçerli kısıtlamaları cumartesiden itibariyle kaldırmayı hazırlanıyor. Böylelikle İzlandalılar e, cumartesiden itibaren tüm dünyada uygulanan sosyal mesafe, maske takma zorunluluğu gibi yasaklar olmadan hayatlarına devam edebilecek. İzlanda'nın aldığı bu karar ülkenin baş bulaşıcı hastalıkları uzmanı e, Guanos'un da danışmanlığına da tabii ki girdi. Ülkede hali hazırda üç yüz kişiden fazla grubun bir araya gelmesi yasak. Koronavirüs tedbirleri kapsamında seçici, seçili aktiviteler için maske takma zorunluluğu ve bir metrelik sosyal mesafe kuralı da kısıtlamalar arasında. Tüm bu uygulamalar ise cumartesi gününden itibaren kalkacak. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek gündemden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.